Hocam faiz olmayacak dedin. Kim kime para verir Allah aşkına ya? Bu devirde faiz kalkar mı? Bak nasıl kredi bulunacak. Şimdi bunun hesaplarını atıyorum. İstediğin kadar para sana. 7 çeşit kredi var Adil Düzen. Kredi ne demek? Benim hakkımdan fazlasını belli bir şart altında muhakkaten kullanma imkanına kredi denir. Büyük bir iş yapacağım, Niğde'ye bir fabrika kuracağım, param yok. Nereden bulacağım bu parayı? Kimse de faiz olmadığı için vermiyor. Çok kolay. Bak, adil düzende 7 türlü kredi bulunur. 1. Ortaklıklar. Aynen bugünkü gibi. Yani bir araya geliriz, fabrikayı kurarız. Benim yoktu ama hepimiz beraber topladık, kurduk. Karını bölüştürürüz. Tesise ortak oluruz, kâra ortak oluruz. Bugün neyse adil düzende de aynen olacak. Birinci imkan bu. İkinci imkan hakkı müktesep karşılığı. Ne demek bu? Benim 1000 liram var. Şu anda koştum, bankamatikle bankaya koydum. 12 ay benim param bankada durdu. Gidiyorum gelecek sene bu saatte bankamatiğe basıyorum. Bu sefer 12 bin lira alıyorum, bir ay kullanıyorum. Veya 3 bin lira alıyorum, 4 ay. 4 bin lira alıyorum, 3 ay. Niye göre yapıyorum bu hesabı? Bankaya yatırdığım para çarpı bankada kaldığı müddet benim kredi hacmimi gösteriyor. Madem ben o kadar bankaya vermişim, istediğim an onu alıp kullanma hakkına sahibim. Buna hakkı müktesep kredisi deniyor. Bu ne demek? Herkes parasını koşup bankaya veriyor demek. Niye? Cebimde durursa kredi olmuyor. Bankada durursa kredi oluyor. Bir. İkincisi, Niğde'deki kardeşim parasını kullanmıyor, Erzurum'daki kullanıyor. O kullanmadığı zaman da ben kullanıyorum. Yeniden piyasaya para çıkmıyor. Mevcut parayı kullanıyoruz. Onun için enflasyon olmaz. Ve kullandığımız para da faizsizdir. Ve ben 1000 liram varken 12 bin lira kullanacak hale geldim. İşte bu hakkı müktesep kredisidir. Bundan başka emek karşılığı kredi. Benim Niğde'de bir konfeksiyon atölyem var. İşçi çalıştıracağım, sermayem yok. Ne yapacağım? Hiç korkma. Adil düzende banka hizmetini devlet görür. Hemen gideceğim, kahvelerden boş adam arayacağım. Adil düzende işsiz adam yok. Farz et ki buldum. Bir konfeksiyon atölyem var, 15 tane makinem var. Bu makinede çalışacak işçiyi buldum, getirip koyacağım. Adil düzende bir işçi ayda 5 milyon lira mı alıyor? Geldiği andan itibaren onun ücreti işlemeye başlayacak. Bir ay sonra 5 milyon lirası ödenecek. Kim ödeyecek? Banka, yani devlet ödeyecek.
Kim borçlanacak? Ben borçlanacağım, teşebbüs sahibiyim. Nasıl ödeyeceğim bu borcu? Yaptığım konfeksiyonu satıp ödeyeceğim. Faiz var mı? Yok. Enflasyon var mı? Yok. Neden? Para çıktı piyasaya ama karşılığında üretim yapıldı. İşçi çalışacakmış. Hiç mesele değil. İstediğin kadar, yeter ki teşvik edilmiş bir işi yap. Zaten sen bütün fiyatlar otomatik tesir ettiği için neyin fiyatı arttıysa onu üreteceksin. İhtiyaçlar karşılanacak. Teferruata girmiyorum. Her bir cümlenin altında ayrıca bir cilt var, sadece hatırlatıyorum. İşte bu söylediğimin adı emek kredisidir. Sen kahvede oturuyorsun, senin loncandan sana bir kart verilmiş. Bu mütehassıs bir işçidir, 5 milyon lira aylık hakkı vardır diyor. Bitti. Senin kartına bakıyorum, gel kardeşim otur çalış diyorum. Dediğim andan itibaren senin paran ödeniyor. Müteşebbis borçlanıyor ve sonradan da üretimi satıp ödüyor. Hiç işçi çalıştıracaksın, mesele değil. İstediğin kadar para. Yeter ki faydalı üretim yap. Bundan başka rehin karşılığı para bulursun, konuşma lüzum yok. Devleti gelir teminine vesile olmuşsun, o nispette ayrıca kredi alırsın, sonra yatırım projesi için kredi alırsın. Osman Nuri Bey kardeşim demin gelirken dediler ki bu fabrika Milli Selamet Partisi'nin ağır sanayi hamlesinde kuruldu. Sizler o zaman bize yardımcı oldunuz. %5,5 faizle o günkü günde 100 milyon lira para verildi buraya ve bu fabrika böyle kuruldu dedi. Tabii o zaman biz ortaklarla beraberdik. Şimdi 4 ay sonra ortaksız geleceğiz. 100 milyon değil, ne kadar istersen faizsiz alacaksın. Şartı ne? Şartı 3 tane kağıt. Bir tanesi, ben 10 milyar liralık bir fabrika kuracak adamım. Kim söylüyor bunu? Benim loncam. Nasıl müteahhitlere karne veriyor? Bu adam şu kadar inşaat yapar diyor. Loncamız da bize karne verecek. Bu adam mütehassıstır, 10 milyar liralık bir fabrikayı kurar. Bunu ortaya koydum bir. Ben bir ahlak toplumuna mensubum. O ahlak toplumu da bana bir vesika vermiş, bu adam dürüsttür diye. Kalleşlik yaparsam o toplum tanzim edecek ha. Teferruata girmiyorum. Dürüst olduğumda belli. Elimde de 10 milyar liralık bir teşvik edilmiş bir motor fabrikası projesi var. Bitti. Niğde'de böyle bir fabrika kurulmasını devlet araştırmış, tespit etmiş. Şimdi bu fabrikayı kuracağız. Mesele yok. Bir arsa baktık 500 milyon. Hemen bu arsanın parasını ödeyin diyorum ben. 10 milyar liralık fabrika kurma yetkim var ya.
Hazine, yani devlet, yani banka 500 milyonun sahibini ödüyor, arsayı alıyor. Demir lazım, ödettiriyorum. Çimento, makina, 10 milyar lirayı harcayıp fabrikayı bitiriyorum. Fabrika kuruldu. Kim borçlanıyor? Ben borçlanıyorum. Nasıl ödeyeceğim? Ya fabrikayı satacağım veya çalıştırıp ödeyeceğim. Faiz var mı? Yok. Enflasyon var mı? Yok. Neden? Piyasaya para çıktı ama karşılığında fabrika kuruldu. Tesis kuruldu, alınıp satılacak bir mal meydana geldi. İşte böylece hiç enflasyon olmuyor. Şimdi bak, burası bir kol. Burada kardeşlerimiz bilir. Bir kumaş, şu sırtımızdaki kumaş 7 kademeden geçiyor. Bugünkü faiz oranlarına göre hesaplarsan 100 liraya mal olacak kumaş bugün 612 liraya mal oluyor. Bu kadar faiz biniyor üzerine, 7 kademeden geçer. Faizler kalktı mı ne olacak? 712 liralık kumaş 100 liraya inecek. İşte böylece fakir fukaranın duasını alacağız diyorum. Çünkü bu faizler toplanıyor, Yahudi'ye gidiyor. Ne anlattım size? Yatırım kredisi nasıl bulunacak faizsiz? İşte böyle bulunacak. Bir diğer kredi de selem senedi kredisidir. Ne demek bu sipariş kredisi? Bunun manası şu. Benim bir peynir mandıram var. Senelerden beri işletiyorum. Aylardan Ocak ayındayım. Haziran'da gene peynir yapıp satacağım. Ama süt alacak, yem alacak param yok. İşletme sermayem yok. Nasıl temin edeceğim işletme sermayesi? Bak onu anlatıyorum, adil düzen. Geldim, Niğdeli kardeşlerimi topladım. Beni tanıyorsunuz, ben peynir yapıyorum dedim. Aylardan Ocak ayındayız. Haziran'da kim peynir isterse ona şu kalite peynir teslim edeceğim. Ama biliyorsunuz ki Haziran'da bir teneke peynir 100 bin liradır. Şimdi 6 ay var. Kim 70 bin lira verirse ben Haziran'da ona bir teneke peynir vereceğim dedim. Siz düşündünüz, Haziran'da 100 bin lira almaktansa şimdi Ocak ayında 70 bin lira almak daha iyi. Karar verdin. Ben bir teneke istiyorum hocam dedin. Peki, adını yazdım. Bir teneke peynir, bu fiş kimdeyse ona teslim edilecektir diye imzamı attım. 5 Haziran'da şu kalitede bir teneke peynir teslim edeceğim diye bir senedi sana verdim. İşte selem senedi budur. Senden 70 bin lirayı aldım. Sütü, yemi aldım, peyniri yaptım, Haziran'da getirdim, verdim, senedimi kurtardım, yırttım, attım. Ne var bunda hocam, çok basit bir şey bu. Öyle yağma yok.
Bak, bu füzelerle İsrail'i yıkamazsın Scott füzelerinden. Ama Selem senediyle İsrail'i yıkarsın. Bak, bu füzelerle İsrail'i yıkamazsın Scott füzelerinden. Ama Selem senediyle İsrail'i yıkarsın. Neymiş bu Selem senedi? İşte bu. Bugünkü senetten büyük farkı var bunun. Bugün senet parayı temsil ediyor. Adil düzende senet malı temsil ediyor. Bunun için ne kadar çok senet varsa o kadar çok mal var gibidir piyasada, ucuzluk gelir. Bugün ne kadar çok senet varsa pahalılık gelir. Bundan başka vade bugün ne kadar uzunsa faiz o kadar çok, o kadar pahalılık geliyor. Halbuki selem senedinde vade ne kadar uzunsa o kadar ucuzluk gelir. 6 ay varsa 70 bin lira isterim, eğer 2 ay varsa 90 bin lira isterim. Müddet kısalınca fiyat artıyor. Müddet uzadığı zaman fiyat azalıyor. Bak, adil düzende senedin müddeti arttıkça ucuzluk çoğalıyor. Senedin adedi arttıkça ucuzluk çoğalıyor. Bugünkü Yahudi düzeninin tam tersine. E niye bu senin dediğini herkes yapmıyor? Yahudi yaptırmaz benim bu dediğimi. Niye? Bugünkü senetlerin farkını o topluyor da onun için. Bugünkü senetlerin farkını o topluyor da onun için. Bak, o geliyor IMF. Piyasaya bu kadar para çıkartacaksın. Herkes faizle iş yapsın diye o tespit ediyor. Sonra o faizleri o alıp götürüyor. Ben de selem senedi çıkartacağım dedin mi, televizyon seni de konuşmaz. Bu renkli gazeteler seni de yazmaz. Onun için bugünkü düzenle muharebe etmek demek manevi savaş yapmak, iman ister, inanç ister. Bugünkü düzenle muharebe etmek demek manevi savaş yapmak, iman ister, inanç ister. Taklitçilerin yapacağı iş değil bu. Siz hiç onların ağzından biz faizi kaldıracağız diye bir söz duydunuz mu? Söyleyemezler. Neden? Hemen İsrail abileri boğazını sıkar onların. İsrail abileri boğazını sıkar onların. Çünkü bu düzenin sahibi var. Bizi sömürmek isteyen emperyalizm var. Onlar her şeyi kontrol ediyor, onlar müsaade etmiyor.